Liyakat, layık olmakla aynı kökten gelir. Bir görevi, pozisyonu, ünvanı, kazanılan herhangi bir değeri karşılayacak vasıflara sahip olmak demektir. Liyakatin dört unsuru vardır. İlk unsur etiktir. Mafyanın tetikçisi bile olsanız her işin kendi içerisinde bir etiği vardır ve o işi yapacak kişiden o etiğe uygun davranması beklenir. Yani onun işi layıkıyla yapacağına dair güven oluşturmuş olması önemlidir. İkinci unsur bilgidir. Bir işe layık olmak için o işi diğer insanlardan daha iyi bilmek gerekir. Üçüncü unsur beceridir. Sahip olunan bilgiyi hayata geçirmek için gerekli ustalık ve tecrübe liyakat için son derece kritiktir. Dördüncü unsur gelişme ve öğrenme becerisidir. Sürekli gelişen ve değişen dünyada kendilerini yenileyemeyenler liyakattan düşerler. Liyakat bir kurumda adalet için önemlidir. Liyakat işlerin doğru yapılması için önemlidir. Ve liyakat alttan gelen çalışanların doğru yetiştirilmesi için önemlidir. Liyakat olması gerekendir. Olması gereken olmadığı zaman düzen düzensizliğe, kosmosda kaosa evrilir. Ve bu durum sistem ölçeğinde liyakatsizliğin etkilediği alanda çatışma ve alt üst oluş yaratır. Liyakat o kadar önemlidir ki Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi 58. ayette Allah size emaneti ehline vermenizi ve hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder şeklinde bir ifade vardır. Yani liyakat ve adalet birbirini tamamlar. Liyakatsizliğin maddi manevi bir bedeli vardır ve bunu liyakatsizliğin olduğu sosyal ekosistemdeki herkes öder. Kurumlar için liyakat doğru insanı doğru yere getirmektir. Kişiler için liyakat yaptığı işin hakkını vermek ve o payeye layık olmaya çalışmaktır. Çalıştığınız kurumda liyakat olduğunu düşünüyor musunuz? Peki ya şu an içinde bulunduğunuz göreve layık olduğunuzu düşünüyor musunuz?